Yaman Hoca'yı alayım ben. Hocam merhabalar.
Merhaba. Yani gülsem mi ağlasam mı bilemedim.
Şey,
Ama iyi ki gösterdiniz. Teşekkür ederim. Çünkü söylediğin gibi bilinmesi gerekiyor. Ne şekilde yasalar komisyonlardan, meclisten geçiyor bilinmesi lazım.
şimdi bu yeni bir şey kuruluyor değil mi? Ne derler ona? Dijital ne kurulacak başkanlığın adı?
Siber Güvenlik Başkanlığı.
Heh, Siber Güvenlik Başkanlığı. Bu sarayın altında olacak anladığım kadarıyla. Yeni bir şey yasa tasarısının içerisinde.
Evet.
Peki ne yapacak bu?
Hatta şöyle, herhalde Nevşin, yasanın meclis süreci geciktiği için, işte ablalar abiler vaktinde meclise gelemediği için geçtiğimiz hafta resmi gazetede yayınlanan bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle aslında Siber Güvenlik Başkanlığı kuruldu. Yani şoförüne kadar kaç kişi kadro alacak, bunların hepsi resmi gazetede yayınlandı. Ama tabii yasal dayanağı yok o başkanlığın. İşte bu da şu anda üzerinde konuştuğumuz siber güvenlik kanun teklifiyle yasal dayanağını da oluşturacaklar ama yasal dayanak sonra gelecek. Başkanlık geldi bile.
İçi doluyor. Peki bir şey soracağım. Şimdi bu komisyonda mesela Utku Çakırözer'in paylaştığı, kendisi de komisyonda bir tasarı halinde, komisyondan çıkan tasarının şekli. Bu meclise gelecek ama mecliste de çok değişmiyor genellikle. Fakat bu konuda konuşmak ve en azından yani iktidarın üzerinde baskı yapmak lazım. Çünkü acayip bir şey yani. Bilmiyorum, adım adım gidelim. Siz bize bir izah edin ne öngörülüyor.
Ben Utku Bey'e de söyledim. Yani hani muhalefetin Dem'le de konuştum, onlara da söyledim. Aslında hani bu böyle kırmızı kart gösterip de işin içinden çıkabilecekleri bir yasa metni değil veya senin de söylediğin gibi işte hani 3. maddeye yama yapalım, 5. maddenin başını sonunu biraz değiştirelim müdahaleleriyle temel hak ve özgürlüklere saygılı hale getirilecek bir yasa tasarısı değil. Zaten sonda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Yani bu yasa teklifi geri çekilmeli ve dolayısıyla yani sil baştan ele alınması gereken bir şey. Çünkü aksi takdirde tabii siber güvenlik önemli bir konu. Buna hiç kimse şüphe duymuyor. Ben de duymuyorum. İşte kritik altyapı dedikleri ki tanımı yok o Nevşin. Tam olarak neyi kastettikleri veya kritik servislerin tabii ki elektrik, su, internet falan bunlar ama şey yok. Ama bir taraftan evet bu şahane fakat tabii şahanenin yerine ben bahane diyorum. Çünkü dün yayınladığımız İfade Özgürlüğü Derneği basın bülteninde de Orwellian bir yaklaşım. Yani George Orwell'in 1984'ü bunun yanında ufacık bir şey kalır. Yani O kadar geniş kapsamlı ve bu Siber Güvenlik Başkanlığı'na geniş kapsamlı yetkiler veren bir yasa. Yani deselermiş ki hani başka hiçbir şey demeseler Siber Güvenlik Başkanlığı'nı kurduk, ne isterse yapar dediği.
Aynen. Mesela benim ilk dikkatimi çeken bu konuda haber de çok yapıldı.
Aynen.
Yani mesela İbrahim Haskoloğlu falan çok yazdı. Sonra çocuğu gözaltına aldılar, yazdıkları da doğru çıktı sonra yani.
Evet.
Mesela biz haber yapıyoruz veri sızıntısı olmuş diye. Devlet de diyor ki olmamış diyor. Biz o zaman sanki veri sızıntısı olmuş gibi algı oluşturduğumuz için 5 yıl hapisle yargılanacağız.
Evet, 3 yıldan 5 yıla.
Bu nasıl şey ya?
Yani tutuklu yargılanacaksın.
Ya bir kere bu algı oluşturma şeysi ne ya? Algı oluşturma diye bir laf çıktı. Neye göre algı oluşturma Allah aşkına? Algı oluşturma ne demek? Böyle şey olur mu yasada? Ben anlamıyorum ki hocam.
Şimdi şöyle, ondan dün vazgeçmişler.
Hımm.
Milli Savunma Komisyonu'nda o madde biraz değişmiş ama hani biraz önce söylemeye çalıştığım da oydu. Biraz değiştirmekle bu olmuyor. Yani bu sefer diyor ki madde, yeni tasarı, siber uzayda veri sızıntısı olmadığı halde, yani senin söylediğin, hani olmadığını söyleyecekler. Sen var diyeceksin, onlar yok diyecekler. Halk arasında bu dezenformasyon suçundan almışlar. Halk arasında endişe, korku ve panik yaratmak ya da kurumları veya şahısları hedef almak amacıyla veri sızıntısı yapılmış gibi içerik oluşturanlara 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası öngörmüşler. Yani konuşmayacaksınız diyorlar. Veri sızıntısı olduğu zaman konuşmayacaksınız.
Evet, konuşmayacaksın. Veri sızıntısı olduysa çünkü kim ya bu şöyle bir şey oluyor. Çoğu zaman devletler, Türkiye'de özgü saklıyor böyle şeyleri. Söylemek istemiyor.
Tabii.
Ama işte bizim işimiz de kurcalamak ya oldu mu olmadı mı gerçekten veri sızıntısı diye. O zaman bunlar olmadı deyince he tamam olmamış sayılacak biz suçlu olacağız gibi bir acayip bir anlayış.
Bir de internete, sosyal medyaya saçılıyor bu bilgiler.
Başka?
Yani hani 3 maymun oynamamız lazım ki hani görmedik, duymadık, bilmiyoruz diyebilmek için.
Aynen.
Dolayısıyla hani kritik bir konu aslında ama şimdi bu başkanlığa geri dönersek bu başkanlığa çok geniş yetkiler veriyorlar.
Hı.
Özellikle hakim onayı olmaksızın her türlü bilgiye erişim yetkisi verilmiş. Yani özel sektörde dahil olmak üzere, kamu kurumları da dahil olmak üzere başkanlık her türlü bilgi, belge, veri ve log kayıtlarını isteyebiliyor.
Nasıl mesela bu nasıl? WhatsApp yazışmaları, Twitter DM'leri, Instagram bilmem neleri bunlar mı bunun içine girer? Ne girer?
Aslında hani buradan tabii anlaşılmıyor. Yani bilgi ve belge nedir veya log kayıtları veya veri ve log kayıtlarından ne kastediyorlar? Ama içerik olmasa bile trafik verisi dediğimiz, yani işte kiminle konuştun, kime SMS attın, içeriğini görmese bile bütün log kayıtlarını toplama, yani kişileri ilgilendiren kişisel verileri diyelim, herhangi bir Onay olmadan talep edebiliyor. Vermediğiniz zaman da sizi cezalandırabiliyor. Yani bir de böyle bir tarafı var bu işin. Dahası daha önce de bunu denediler.
Hı.
Defalarca denediler. Hatta saygı duymak gerekir. Anayasa Mahkemesi anladı. İki defa önce TİB'e sonra BTK'ya verilen yetkilerle ilgili bu yine mahkeme veya hakim onayı şartı aranmayan yetkileri muğlak bir şekilde toplama, bilgi toplama maddelerini iptal etti. Anayasaya aykırı bularak iptal etti. Şimdi bunları da unutamayız. Yani bu durumlar, onun için zaten basın bültenine hatta o kararların tarihlerini, sayılarını da koyduk ki hani milletvekilleri, muhalefet, basın görsün, bunları kullanabilsinler argümanlarında. Şimdi o zaman iptal edilmiş hükümlerin çok benzerini yine yeni oluşturduğun bir kuruma neden bu şekilde veriyorsun? Ve neden özel hayatın gizliliği ve kişisel verilerimizi tehlike altına Siber Güvenlik Başkanlığı'na veriyorsun? Sadece şunu yazmışlar. Topladığı verileri 2 yıl sonra imha eder. Yani sanki bir güvenceymiş gibi. Peki bakıyorum, diyorum ki eyvallah, etmezse ne olacak? 2 yıl sonra bu verileri imha etmezse?
Hı hı.
Yok, herhangi bir denetim mekanizması da öngörülmemiş veya bu başkanlıkta çalışacak kişiler ki kim oldukları belli değil. Onlarla ilgili de bir cezai yaptırım söz konusu değil. Denetim de yok. Yani kendi kafasına göre açıkçası takılacak bir
Ben şirketim alıp ver bana diyecek. Benim ticari sırlarımı da alabilecek o zaman. Ben bir şey icat ettim, üretiyorum mesela.
Evet.
Bunu ben devletle paylaşmak zorunda kalacağım.
Evet. Ya kalabilirsin.
Bir şey buldum mesela.
Üniversitelerden isteyebilir, bankalar ve finans kurumları sadece, yani çünkü özel sektörü de işin içine kattığı için hani sadece kamu kurumları ile ilgili bir tasarı değil. Onun için zaten çok tehlikeli. Yani kurumlar, suçlar, görevler belirsiz, temel hak ve özgürlükleri sınırlandıran hükümlerde güvence yok. Ve dolayısıyla sadece tabii kişisel veriler ifade ve özel hayatın gizliliği değil, biraz önce konuştuğumuz gibi ifade özgürlüğünü de ciddi bir şekilde sınırlama ihtimali olan bir teklifle karşı karşıyayız. Ve dolayısıyla hani sizler de, ki ben de bir akademisyen olarak, sivil toplum olarak siber güvenlikle ilgili işte kamuoyunu yakından ilgilendiren bir veri sızıntısı oldu veya ihlal iddiaları var. Bizim paylaşımlarımız, kamuoyunu bilgilendirme çabalarımız cezalandırılacak ve dolayısıyla hani ya otosansür uygulayacağız ya da senin sıklıkla başına geldiği gibi işte bunun bir bedeli olacak.
Hı.
Gözaltılar olacak, soruşturmalar olacak, yargılamalar olacak.
Ya şeyden hiç bakılmıyor. Bu temel felsefe, anlayış sıkıntısı var. Hiçbir yere özgürlükçü bakmıyor. Önce güvenlikçi bakıyor. Ve hani şey, bütün özgürlükleri tırpanlayayım ben abi, işimi göreyim. Hani aman. Hep böyle her şeyi çok aşırı kontrol altında tutayım. Hiç özgürlük önceleme yok. Yani öyle bir refleks yok. Şimdi devlet haklı, mevlet haklı falan ne kastediyorlarsa yani. Hiç öyle bir refleks yok. Yani birey, bireye saygı, tüzel kişi, tüzel kişiye saygı sıfır. Hiç öyle bir şey yok. Yani bunlar adeta olmasın isteniyor. Olmasın. Böyle yapılar olmasın. Her şeyi biz tak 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 kontrol edelim. Ne milletin ticari sırrı olsun, ne işte bir bizim bizi rahatsız edecek bir fikir geliştirebilsin, bir şey yapabilsin. Böyle 1984 her şey kontrolümüz altında, çıt çıkmasın. Yani bir çıt çıkmasın şeysi var hocam. Refleksi var yani.
2016'ya kadar zaten Türkiye'de Nevşin Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yoktu. Çok da gecikmeli çıkmıştır.
Yoktu.
30 yıl sonra, yani Avrupa Konseyi'nin 1981'deki sözleşmesini biz o zaman imzalamıştık. Ama 35 yıl Türkiye'de Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yoktu. Ve o kültür de hala oluşmadı. Yani 10 sene geçmedi.
Oluşmadı.
Ve nasıl bir kültür oluştu onu da söyleyeyim. İşte özel sektör takla atarak, yani bir şekilde nasıl kişisel verilerimize ulaşırlar? İşte zorla imzalattırdıkları şeylerle, alınan onaylarla ihlaller şey yapıyor. Bir diğer konu tabii biraz önce söylediğinle ilgili 11 Eylül 2001 sonrası Nevşin, dünya genelinde, hani sadece Türkiye'de değil, bu işte temel hak ve özgürlükler ile işte kişisel mahremiyet, özel hayatın gizliliği ile işte devletin güvenlik politikaları arasındaki şey devlet tarafına kaydı. Avrupa Birliği'nde de, İngiltere'de, Amerika'da tabii ki o şekilde. Ama tabii bu bizim tarafa doğru geldikçe iyice o denge bozuluyor ve hiçbir denge kalmıyor. Yani şimdi ben burada yayında diyorum ki işte hakim onayı şartı var. Sen diyebilirsin ki hakim onayı şartı olsa ne olacak? Alamayacaklar mı? Değil mi? Hani hakim onayı, hangi hakim Türkiye'de bu talebe onay vermeyecek?
Aynen. He, tabii, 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 tabii.
Ama tabii şöyle bir durum var. Neden hakim onayı önemli? Onu da söylemek lazım. Çünkü hakim onayı demek kayıt demek, mahkeme kararı demek ve dolayısıyla da hani hak arama özgürlüğü demek.
Hı.
Yani biz nasıl mesela Instagram'la ilgili engelleme kararını da görmedik ama gittik, hani kararı veren kurum belli, BTK'ya karşı dava açtık. Yani bunu yapabiliyoruz.
Doğru. Doğru.
Hak arama özgürlüğüm var. Sivil toplum, hukukçular, akademisyenler, bireyler hatta bunu yapabilirler.
Doğru.
Ama şimdi bunun kaydı olmadığı zaman ben nereden Siber Güvenlik Başkanlığı'nın hangi şirketten, hangi kamu kurumlarından hangi bilgi verileri, logları aldığını nereden bileceğim?
Ha, kafasına göre.
Dolayısıyla bunun kaydı olmayacak. Kafasına göre çünkü isteme yetkisi veriyorlar ve bu tabii ki son derece tehlikeli. Onun için ben muhalefet partisinde bu konuyu takip eden sayın milletvekillerine hani bunu yama yaparak orasını burasını düzeltmekten ziyade sil baştan yapılması için kategoriksel olarak teklifi reddetmeye davet ediyorum.
Doğru. KVKK ile ilgili bir şey ekleyeceğim hocam yalnız. KVKK evet işte hani AB uyum da var işin içinde. Avrupa'da uygulanıyor. Yalnız burada şeye kullanıyorlar onu. Tamamıyla gazetecileri yargılamaya. Diyelim bir şey yazıyor, bir şey yolsuzluk üzerine veya bir soruşturma üzerine yazıyor. İşine gelmiyorsa aa sen diyor KVKK'yı ihlal etmişsin diyor mesela. Ben başka kimseye uygulandığını görmedim. Hadi bakalım bir de ondan yargılanıyorsun. Bir de yatırıyorlar falan artık ondan. Onu da çok güzel araçsallaştırdılar yani.
Zaten vatandaşın, bireylerin lehine bir düzenleme yok. Yani hani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını okuduğum zaman ben işte devletin sadece negatif yükümlülükleri değil, pozitif koruma yükümlülükleri olduğunu da söyler.
Yok.
Ta Hrant Dink kararından beri Türkiye ile ilgili Özgür Gündem kararından beri. Yani işte yapman gereken ödevlerin var. Yani koruyacaksın. Yani gazetecileri, işte sivil toplumu koruyacaksın. Bunun için önlem alacaksın. Bizde öyle bir şey yok ki. Bizde sürekli işte dezenformasyon suçu. Yani yakın tarihte tekrar geleceği için hani hatırlatmak gibi olmasın ama etki ajanlığı meselesi mesela.
Hı.
O da bu trendin bir parçası.
Evet.
Burada da şimdi işte algı oluşturmak dediler.
Doğru.
Şimdi yok işte halkı halk arası. Yani siz programda çıkıp diyeceksiniz ki E-Devlet'teki veriler çalınmış diyeceksiniz. Kim bundan korkacak? Halk panik yaratılacak, bilmem ne olacak. Ha sana diyor ki ama ben seni yargılarım. Yani hani sen söyleme bunu diyecek ya da diyeceksiniz ki gel Yaman hocam konuşalım diyeceksin. Ben diyeceğim ki ya gelirim ama ikimiz de yargılanırız.
Yargılarlar bizi.
Evet, beraber yargılanırız yani. İyi de olur yani. Hani ama başka türlü bu şeyden ben bir çıkış görmüyorum. Yani dediğim gibi başta siber güvenlik konusu evet önemli. Kimse bunun aksini söylemiyor ama bunun bahanesiyle yapmaya çalıştıkları çok tehlikeli ve biraz önce siz ekranda ne şekilde yapmaya çalıştıklarını da gösterdiniz ki o da ayrı bir konu tabii.
Hımm. Trajik ya, trajik. Hocam sağ olasın, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.